Dünyanın ve Türkiye'nin gündemleri ters yönlerde ilerliyordu artık. Haldun Taner'in kaleminden akan kelimelerse sadece insana değil, tüm doğaya deva olmaya devam ediyordu. Tiyatrocu, yazar, düşünür, aydın Haldun Taner, çevreci kimliğiyle de yaşadığı coğrafyadaki tüm canlıları dert edindi. Anlatmaya, yaşama katkı sunmaya hiç ara vermedi.
Kavağın altına demişti. Beni o sahildeki kavağın altına gömün. İşte şimdi mezarını yine o kavağın gövdesi gölgeleyecek. Yine dalgalar ayak ucunda o çok sevdiği besteyi söyleyecekti. Böylece yaz geçti, güz geçti, kış geçti. İlkbahar gelip de Mayıs güneşi bir genç kızınkine benzeyen ılık nefesini tabiata hohlayınca bademler birden beyazlara büründü. Kırlar kokularını süründü. Deniz aniden duruldu. O sakin mavisini yeniden buldu. Bu arada ihtiyar kavak da tomurcuklanıp yaprak açmıştı. Fakat köylüler bu bahar onda tuhaf bir değişiklik keşfediyorlardı. Hayır, hayır. Bu sade yapraklanmaktan ileri gelen o her yılki mutat değişiklik değildi. Kavakta şimdi o nebatlara mahsus görünüşten fazla bir şey. Adeta insanlara has bir şey. Nasıl söylemeli? Sanki bir nevi hüviyet belirmekteydi. Kadınlardan biri ihtiyar diye haykırdı. İhtiyara benziyor kavak. Tevekkelli oraya gömülmek istememişti adam. İşte ne yapmış yapmış, ruhunu ağaca verip kendini o çok sevdiği yeryüzüne atmanın yolunu bulmuştu. Fakat hangi saadet ebede kadar sürmüş ki? Bir sabah yapraklarındaki çiğ damlalarını silkeleyip kurulanan kavak, az ötesinde bir takım insanların eğilip kalkıp yerleri ölçtüklerini gördü. Adamlar öğle vakti gelip onun altına oturdular. Elindeki planlardan mimar olduğu anlaşılan bir tanesi, üç katlı ensesinden mal sahibi olduğu anlaşılan bir başkasına, makine dairesi şurada olacak, laboratuvarlar beri yanda kurulacak, lojmanlar ise garp cephesine rastlayacak diye izahat veriyordu. Hayır, hayır, bunu yapamazlardı. Bu kadar zevksiz, bu kadar vicdansız olamazlardı. Fakat yaptılar işte. Onlar öyle renklerden, kokulardan, denizden, tabiattan zevk alacak soydan değillerdi. İlkin sahile bir iskele kurdular. Sonra bir mendirek inşa edip denizle sahilin alakasını kestiler. Dalgalar artık kumları tatlı tatlı okşayamaz olmuşlardı. Sade deniz mi ya? Çiçekler de vaziyetten şekvacıydılar. Papatyalar kurumdan simsiyah oluyorlardı. Gelinciklerin kırmızısı ise <laughs> isli çatana bayraklarına dönmüştü.
Kuşlar susup, deniz susup, çiçekler de solunca kavak öksüze döndü. Bir sabah daha uykudayken belinde keskin bir testere sızısıyla uyandı ve neye uğradığını anlayamadan yanüstü böğürtlenlerin üzerine devriliverdi. Ötede bir ses, fabrikatörün sesi, "Günah da ne demekmiş" diye bağırıyordu. "Bize ağaç değil yer lazım, yer." Sonra maiyetindeki mühendislere dönüp "Bundan çok güzel telefon direği olur" dedi. Bundan çok güzel telefon direği olur.